Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el, yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze. Kavuşuruz, sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman, görürler nasılmış, neymiş kahraman? Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izde gideriz, taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Dudaklarda bir güzel şarkıyı bırakıp gitti bu mısraların şairi. Allah rahmet etsin. Üstad Necip Fazıl Kısakürek. İyi adamlar iyi atlara biner ve giderler. Geride kalanlar kalır. Ölüm sanki hiç bize uğramayacak gibidir. Her gün bir yerlerde birileri ölür. Suriye'de babalar ölür. Çocuklar ölür Filistin'de. Musul'da, Kerkük'te evlatlar ölür. Doğu Türkistan'da ölmekten beter olur karındaşlarımız. Mısır'ın evlatları yeter der ve ölürler her gün. Ama ölüm sanki bize hiç uğramayacak gibidir. Ta ki çok sevdiğimiz, ta ki gönül verdiğimiz, ta ki kalbimizde yeri olan bir güzel insan alıp başını gidene kadar bu dünyada. Bu gece iftar programı bitti. Gittik bir sahne programı, o bitti. O hengame arasında bir çay içimi vaktimiz var. Bir telefon. Hani dün demiştim ya, bir güzel söz söyleyip bu sözün sahibi olan hocam, İsmail Karakaya hocam, çok hasta, sizlerden dua bekler diye bir telefon.
İsmail Hocam Hakk'ın rahmetine kavuştu. Sizlere ömür. İnsan bir şey diyemiyor. O artık yok. Bir daha olmayacak. İşte o zaman ölüm gelip sizi şuranızdan yakalayıveriyor ve diyor ki gidişiyle bile bir nasihat eden güzel adam akıllı ol diyor. Bu hayat fani. Bu dünya boş. Her şey gelecek ve geçecek. Şu dünyanın hiçbir şeyi ne sevinmeye değer ne de kahrolmaya değer. Akıllı ol Serdarcığım diyor. Gidişiyle nasihat eden bir güzel adam. Mekanı cennet olsun. Makamı âli olsun. Birer Fatiha okursunuz belki. Necip Fazıl'ın şiiriyle başladım söze. Necip Fazıl'ı ben çok sevdim, hep sevdim. Ama Necip Fazıl'ı bana sevdiren adamlardan birisi daha Necip Fazıl'ın yanına gitti bu akşam. O da yok artık. Şu şiiri ben en çok hocamla sevmiştim. Üstadım bir oku derdi. Okurduk. Cahit abi, Allah sorsun. Bu dünyada en çok sevdiği insanlardan biri de sendin deyince çay yarım kaldı. Oturduğumuz yerde. Onlar öyle mütevekkil, evlatları öyle güzel karşılamışlar. Ama sen öyle olamıyorsun işte. Bir söz, bir haber, tak gitti. Kim gitti? Sana şu şiiri sevdiren adam gitti. Serdar Tuncer. Aynalar. Bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık. Kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Nur topu günlerin kanına girdim. Kutsi emaneti yedim, bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde demet. Merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk? Gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam, aynalar, aynalar zindan, bakamam. Aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin. O bir hevesti. Gelemem. Aynalar yolumu kesti.